Efendim kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Ona üçlük bir galibiyet ve ona altılık ikinci galibiyetlerini aldılar üst üste bugün. Ayrıca yarışmacılar bugün aileleriyle buluştu. Duygusal anlar yaşandı. Hep birlikte yemek yiyen yarışmacılar mavi takımın yarışmacılarıydı. Aleyna Kalaycıoğlu da kardeşi ve annesiyle görüşme fırsatını elde etti. Murat abicim oyunla ilgili başlayalım istersen. Çünkü iki tane oyun var. Oyunda bazı tartışmalı olaylar da var. Ne söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle kırmızı takımı yürekten alkışlamak lazım. Alkışlıyorum. Neden dersen kırmızı takım şov yaptı bu gece ve iki günün acısını çok fena çıkarttı kırmızı takım. Kırmızı takımı resmen hırs bürümüş, inanılmaz hırslanmışlar. Hepsi olağanüstü savaştı, olağanüstü mücadele etti ve kendilerini bir kez daha tebrik ediyorum. Mavi takıma gelirsek de mavi takım bu gece resmen uyudu. Yani mavi takım oyunları aynı bizim seyrettiğimiz gibi seyretti, uyudular. Hatta böyle gözlerini kapadılar, bir horlamadıkları kaldı. Bu yüzden de mavi takım inanılmaz kötü bir performans gösterdi. Ve tabii ki rehavet onları çok mayıştırmış.
Murat abi bunun sebebi... Şimdi bunu soracaktım ben de sana.
Evet.
Özellikle aileleriyle görüşmüş olmaları.
Tabii.
Hani bir yandan Survivor dünyasından kopup kendi aileleriyle ettikleri sohbet
Tamamen atmosfer değişikliği.
Ama tamam ama sonuçta kırmızı takım da aileleri görüştü.
sebebiyle biraz rehavete kapılmış olabilirler mi?
Yani kırmızı takım hiç görüşmemezlik yapmadı ki, onlar da iki kere görüştüler. Bir parkurun orada görüştüler, bir sonra 3 dakika görüştüler. Yani onlar da aileleriyle görüştü.
Ama işte 3 dakika rehavet için çok yeterli bir süre değil. Şimdi sana şöyle söyleyeyim.
He.
Futbolcular kampa girerler abi, değil mi?
Evet.
Niçin kampa girerler?
Tam onu söyleyecektim ben de.
Konsantre olmak için maça.
Kamptan koptukları an kafalar başka bir yerlere gider.
Tabii. Evet, evet, evet.
Şimdi Survivor'da bir kamp alanı gibi bir yer ya.
Evet.
Devamlı Survivor'la yatıyorsun, Survivor'la kalkıyorsun. Aileleri gördü, anneyi babayı gördü. Bir anda parkurlar...
Tamam da Furkancığım senin söylediğin de doğru olabilir ama bu da bahane değil. Yani her şeyi de buna bağlamamak lazım. Yani rehavet tabii ki ama şimdi kırmızıları da tebrik etmek lazım. Kırmızılar gerçekten bu gece sürklase ettiler. Yani baktığın zaman bak şimdi iki oyun oynadı. Ben iki oyundan hesap edeceğim. İki oyunu baz alacağım, olur mu? Bir oyun değil, iki oyunu birden baz alıyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Tamam.
İki oyunda toplam 20'ye 9 oldu. Yani kırmızı takım 20, mavi takım 9 sayı aldı.
20 sayı.
Şimdi bak mavilerde bir kere Merve'ye bakıyorum 6'da 0 toplamda iki oyunda. Rüyamda görsem inanmam. Merve'nin toplam iki oyunda 6'da 0 çekeceğini rüyamda görsem inanmam. Merve şu ana kadarki en kötü performansını ortaya koydu. Bak Merve'ye bakıyorum. Birinci oyunda iki kere Aleyna Kalaycıoğlu'na yeniliyor. Bir kere Aleyna Çalışkan'a yeniliyor. İkinci oyunda iki kere Aleyna Çalışkan'a yeniliyor. Bir kere de Kalaycıoğlu'na yeniliyor. Yani üç kere toplamda Aleyna Çalışkan'a yeniliyor. Bak bunu kimse rüyasında görse inanır mıydı? Merve'nin 3 kere Aleyna Çalışkan'a yenileceğini. Yani bu gerçekten mucize bir şey oldu ve Aleyna Çalışkan'ı da kutluyorum. Neden kutluyorum? Herkesin hiçbir şey yapamadığı, hatta benim de Bugüne kadar hiçbir şey yapamadığı dedi hepimizin. Bütün Türkiye'nin hiçbir şey yapamıyor dediği Aleyna Çalışkan 3 kere Merve'yi yendi. Bu yüzden de Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Kızı tebrik edelim. Merve'yi 3 kere yenmek her baba yiğidin harcı değil. Aleyna Çalışkan bunu başardı. Dora ne yaptı? Dora da 4'te 0 yapmış.
Evet.
Toplamda 4'te 0. Dora sen ne yapıyorsun kardeşim? Dora kardeş sen de hani herkesten muhabbetler güzel, atışmalar güzel, reality güzel de 4'te 0'da yaparsan takımına da hiçbir faydan olmamış olur. Sen de 4'te 0 yapıyorsun toplamda.